Evet, şu anda giriyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Taksim'de yaşanan patlama tüm ülkeyi derinden sarsmıştı. Güvenlik konusunda insanların şüpheye düştüğü bu günlerde vatandaşın uğrak yeri olan A V M'lerin güvenliği de merak konusu haline geldi. T V kırk bir Haber Müdürü Hakan Süer, İzmit'teki A V M'lerin güvenliğini test etmek amacıyla ruhsatlı silahıyla A V M'lere ziyarette bulunurken güvenliklerin herhangi bir müdahalesinin olmaması şaşkınlık yarattı.
Girdik. Ne yazık ki buradaki arkadaşlar bize e, ruhsat sormadılar. Şu anda da son zamanlarda en çok tercih edilen A V M'lerden bir tanesi. Bakalım burada kontrol edecekler mi?
Kim var burada abiler var?
Ne yazık ki burada da kontrol etmediler. Evet, şimdi de A V M'deyiz. Bakalım bize burada herhangi bir güvenlikler soru soracaklar mı?
Bizde detay bir şey
Evet, burada sordular.
Tamam, buyurun.
Evet, sadece e, bize A V M'de soru sordular. Silah ruhsatıyla alakalı gösterdik. Şu an içeri girebiliyoruz. A V M'yi tebrik ediyorum.